Evet arkadaşlar, içeride film oynatıyor. O yüzden film sesine gibi. Bugün size indirdiğim modları göstereceğim. Bunlar çalışmıyor. Bunlara boşuna bakmayın. Çalışanları göstereceğim. Bakayım bu çalışıyor mu? Bu oyunu kastırıyormuş arkadaşlar. Ama yine de sizi kırmamak için bazı oyunlarımı sildim. Bakın, Minecraft'taki videoyu yaptım. Modsuz yaptım hem de. Sonra şöyle bir canavar yapmaya karar verdim. Bunu da ben yaptım. Yani bence güzel yapıyorum. Şöyle bir şey yaptım. Dog Day'i kafama göre. Dog Day yaptım. Bunun şeyli halini de yaparım isterseniz. İşte yapılarda halini de yaparım. Yorumlara yazın siz. Sonra TV Man'i yaptım. Skibidi Toilet yaptım. Buna şöyle bir sorun var. Kafası hemen kırılır. Hemen hasar alıyor. Sonra işte böyle bir şey yaptım. Lan dur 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 lan, oyun çok çekiyor. Şöyle bir şey yaptım.
O kürsünün başına sen geç.
Bunu ben yaptım. Şunu ben yapmadım tabi. Şu televizyonu ben yapmadım. Bu televizyonu ben yapmadım zaten. Sonra bu gözü ben yaptım. Böyle bir göz yaptım işte. Böyle bir mis gibi bir göz yaptım. Sonra şöyle bir şey yaptım. Sonra Lamborghini'ye benzer bir şey yaptım ama hiç Lamborghini olmadı. Ben de başka bir oyun araba yapayım dedim. Oyun nereden çıktı? İşte yaptım. Şuradaki egzoz. Buradaki egzoz. Buna basıyorsun böyle. Egzoz çalışıyor. Hava geliyor. Direksiyon yerinden basıyorsun. Şu düğmeye basıyorsun. Araba gitmeye başlıyor. Şunu da çalıştı. Araba böyle gidiyor. Arkadaşlar bu arada şarjım az. Yani video kapanırsa üzgünüm. Yarın atarım videoyu. Yarın atarım. Yani birazcık geç atarım. O yüzden bana kızmayın. Sonra böyle bir bina gibi bir şey yaptım kısa. Çok kısa bir tane bina yaptım. O kadar kısa ki bina. Sonra şöyle paraşüt şey yaptım. Paraşüt düşüyor. Lan.
Ha, bu düşerken böyle yanlarından şey çıkıyor. Ne koydum? Ama neyse. Şimdi bunu nasıl yaptım göstereyim. Arkadaşlar siz denemeyin. Belki sizde olmasın. Moraliniz bozulur. Ama istiyorsanız deneyebilirsiniz. Şöyle hop. Yaşasın diye gidiyor işte bu. Bu paraşüt çalışıyor mu bilmiyorum. Bazen çalışıyor, bazen çalışmıyor. Ha, tamam. Bazen çalışıyormuş. Onu öğrendiğimiz iyi oldu. Bazen çalışıyormuş bu. Aa, bazen çalışmıyor lan. Arkadaşlar çok yüksekteyken işe yarıyor. Bakın. Bakın şimdi birazdan oluyor. Gördünüz mü? Bu paraşüt, bunu böyle yaptım ben. Dedin diye. Şimdi yapılardan böyle bir şey yaptım. Böyle bir şey yaptım. Şu rainbow falan çalışmıyor. Onu şey yaptım. Sonra kılıç yaptım. Bilir misiniz? FNAF'taki şey kılıç yaptım. Arkadaşlar buradan isterseniz istediğiniz şeyi alabilirsiniz şu resimden. Ben mesela buradan şey alacaktım lan. Şey alacaktım, modlu bir tane. Durun arkadaşlar hemen bulayım. Buna balık yapma hilesi yapacağım size. Bulursam. Bir bulayım arkadaşlar. Eğer bir bulursam size balık nasıl yapılır diye göstereceğim. Bir bulayım şunu. Bulamazsam benim yapılarıma bakmaya devam ederiz. Tamam. Yapılara bakmaya devam edelim. Şimdi bu çantayı göstermiş miydim? Sanırım göstermiştim. Böyle bir şey yaptım. Merdivenli. Bir de onun biraz daha evli halini yaptım. Merdivenini unuttum tabi. Ondan sonra cima şöyle bir şey yaptım.
Dostunu yakalayamıyor. Bu üzücü bir şey. Dostum diye ağlıyor. Bunu göstermiş miydim lan ben? Sanırım göstermedim. Böyle bir şey var arkadaşlar. Tabi gösterdiysem özür dilerim. Şu dog diye göstermiştim. FNAF'taki şeyi yaptım. Bakın arkadaşlar. Bunu size melonda hediye edeyim mi? Bak şu ağzını içeri sokuyorsunuz. Allah olmadı, dur. Biraz daha şey sokmamız lazım. Bir de bunlara yaklaştırmanız lazım. İnsanın tam dibine kadar. Dibine kadar yaklaşmazsa olmuyor. Ne oldu lan? İşte. FNAF'taki şeyi yaptım. Script trap'i. Hadi.